Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber karışım problemlerine devam ediyoruz. Hemen sorumuza bakalım. Alkol oranı %40 olan X litre alkol su karışımı ile alkol oranı %60 olan Y litre alkol su karışımı karıştırılıyor. X büyük Y olduğuna göre oluşan yeni karışımın alkol yüzdesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Diyeceksiniz ki hocam bize X ile Y verilmemiş. Sadece X büyük Y verilmiş ki bu soruyu çözmek için bu çok önemli. Tamam mı? Peki böyle bir soruda nasıl mantık yürüteceğim? Şimdi söylediklerimi iyi dinleyin. Yeni bir karışım oluşturan karışımların miktarları eşit ise, ki burada değil, bu soruda eşit değil. Yüzdelerin aritmetik ortalaması oluşan karışımın yüzdesine eşittir. Eğer miktarları eşit değilse, bizim sorumuzdaki gibi, oluşan karışımın yüzdesi miktarı çok olan karışımın yüzdesine yaklaşır. Yani bizde de X büyük Y olduğuna göre miktarı fazla olan karışım kim? X. Karışımın yüzdesi nereye yakın? %40'a yakın olmak zorunda. Hangisi olacak o zaman cevap? 48. Tamam mı? Tekrar ediyorum. Eğer miktarları eşit değilse, tamam mı? Karışımların eğer miktarları eşit değilse ki bizde zaten X büyük Y, oluşan karışımın yüzdesi miktarı çok olan, X'in miktarı daha fazla olduğu için karışımın yüzdesine yaklaşır. En yakın %40'ı en yakın hangi seçenek var? A. Bitti. Bu kadar. Evet. Hemen benzer bir sorumuz var, ona da bakalım. Alkol oranı %40 olan A litre alkol su karışımı ile alkol oranı %60 olan B litre alkol su karışımı karıştırılıyor. A büyük B, yine bakın karışımların görüyorsunuz miktarları eşit değil. Olduğuna göre oluşan yeni karışımın alkol yüzdesi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Burada A büyük B dediği için biz ne diyorduk? Eğer karışımların miktarları eşit değilse oluşan karışımın yüzdesi diyorduk. Alkol yüzdesi. Miktarı çok olan, yani A'ya bakın. A'nın miktarı daha fazla. Karışımın yüzdesine daha yakın. %40'a yakın diyeceksiniz ki hocam hangisi olacak? En uzak olamaz diyor ya. Bakın seçeneklerde %40'a en uzağı tercih edeceğiz. Çünkü olamaz diyor burada. Hangisi %40'a en uzak? %51. Bu mantıkla. Bakın ne kadar kolay oldu. Devam edelim. Bir örnek tarzımız daha var.
Bir havuzu %20'lik tuzlu su akıtan bir musluk 20 saatte, %10'luk tuzlu su akıtan bir musluk 5 saatte dolduruyor. Havuz boşken muslukların ikisi birlikte açılarak havuz doldurulduğunda havuzdaki suyun tuz oranı yüzde kaç olur? Güzel bir soru. Bakın şunu dikkatli dinlemeniz lazım. Muslukların havuzu doldurdukları sürelerle birim zamanda akıttıkları su miktarları ters orantılı. Mesela 20 saatte dolduran musluk, şöyle düşünün gençler. 20 saatte dolduran musluk 5A su akıtıyorsa 5 saatte dolduran musluk acaba ne kadar su akıtır dediğimizde 20 kere 5A 5 kere X'ten 5'ler gitti. Bakın 5 saatte dolduran mecburen 20A su akıtacak. Mantıken öyle değil mi? 20 saatte dolduran birim zamanda 5A su akıtıyorsa baktığınızda 5 saatte dolduran tabii ki birim zamanda daha fazla doldurmalı ki 5 saatte doldurabilsin değil mi? Daha fazla su akıtmalı yani. Bu orantıyı, ters orantıyı kuruyoruz. Tamam mı? Ondan sonra ne yapacağız bakalım. Bana diyor ki havuz boşken muslukların ikisi birlikte açılarak havuz doldurulduğunda havuzdaki suyun tuz oranı yüzde kaç olur? Şimdi 20 saatte dolduran musluktan ne kadar su akıyordu? 5A akıyordu. Ve bakın 20 saatte dolduran musluktan 5A su akıyordu ve bunun ne kadarı tuzdu? %20'si. Peki 5 saatte doldurandan ne kadar su akıyordu? Onu bulduk. 20A su akıyordu. Ve bunun ne kadarı tuzdu? Gençler, tuzlu su, su derken tuzlu sudan bahsediyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. %10'u tuzlu. En son diyorum ki birinden 5A tuzlu su aktı. Diğerinden 20A tuzlu su aktı. Toplamda 25A tuzlu su aktı. Bunun diyorum acaba ne kadarı, X'i A'yı kullandığım için B kullanayım. Ne kadarı tuzdur? Çünkü son durumdaki havuzdaki tuz oranı soruluyor. Bütün paydalar 100 olduğuna göre 5A ile 20'yi çarptım 100A. 20A ile 10'u çarptık 200A. Burada da 25AB. Toplayalım. Burası 300A yapar. 25AB. Bize B lazım. A'lar zaten çarpma durumunda olduğu için sadeleşti. 300'ü 25'e bölerseniz B'yi kaç bulursunuz? Demek ki %12'si tuzmuş. En son durumda havuzdaki tuz oranı soruyor ya bize. Bu kadar.
Aslında zorluk bir şey yok. Zor değil yani. Diğer sorumuza bakalım. Bir havuzu %30'luk tuzlu su akıtan bir musluk 18 saatte, %40'lık tuzlu su akıtan bir musluk 12 saatte dolduruyor. Tuzlu su. Havuz boşken muslukların ikisi birlikte açılarak havuz doldurulduğunda havuzdaki suyun tuz oranı yüzde kaç olur diyor. Yine dediğim gibi bakın aynı şeyi tekrar edeceğim. Muslukları havuzu doldurdukları sürelerle birim zamanda akıttıkları su miktarları ne orantılıydı? Ters orantılı. O zaman ben şöyle derim. Biri 18 saatte dolduruyor ya. 18 saatte birim zamanda 2A su akıtsın. Diğeri 12 saatte dolduruyor ya. O diyorum ki birim saatte acaba ne kadar su akıtır? Tabii ki 12 saatte olan 12 saatte doldurduğuna göre daha fazla birim zamanda. Yani şöyle düşünün, saat azalıyor ama 12 saatte doldurması için havuzu daha fazla su akıtması lazım. Burasının artması gerekiyor. O zaman ters orantı. 18 ile 2A'yı çarpıyorum. 12 ile de x'i. 2 ile 12'yi sadeleştirelim. 6. 6 ile 18'i sadeleştirirsek demek ki birim zamanda ne kadar su akıtması gerekirmiş? 3A. O zaman şöyle diyelim. 18 saatte dolduran musluk birim zamanda 2A su akıtıyor ve bunun kaçı tuz? %30'u. 12 saatte dolduran musluk birim zamanda ne kadar su akıtıyor? 3A. Ve bunun ne kadarı tuz? %40'ı. Toplamda baktığımızda 3A burada, 2A da burada. Hatta şöyle diyelim. 2A burada. Hatta şurada yapalım. 2A burada, 3A burada. Toplam ne kadar su var gençler? 5A su var. Ve bunun yüzde kaçı, ne diyoruz? X'i kullandığım için B kullanacağım. Tuzdur. Toplam 5A su var ve tuzlu su var yani. Bunun yüzde kaçı tuzdur? Tamam mı? Yine paydalar 100 olduğu için yüzleri yok sayabilirim. Burası 60A, 120A, burası da 5AB, 180A, 5AB demek. A'lar zaten çarpma durumunda sadeleşir. 180'i 5'e bölersek demek ki en son durumda havuzun tuz oranı neymiş? %36. Devam edelim.
Kolay bir sorumuz var karşımıza. Dikkatlice bakalım. 1 kilogram fındık 16 lira, 1 kilogram ceviz 12 liradır. Fındık ve cevizden oluşan bir karışım elde etmek isteyen Selim, 3 kilogram fındık ve 9 kilogram ceviz almıştır. Şimdi normalde fındık 16 lira, 3 kilogram alırsa 16 çarpı 3 yani 48 lira ödeyecek. Ceviz 12 lira, 9 kilogram alırsa 9 çarpı 12'den 108 lira ödeyecek. Bana ne diyor? Selim'in oluşturduğu karışımın kilogramı. Selim kaç kilogram kuru yemiş almış? 3 kilogram fındık, 9 kilogram ceviz almış. Acaba diyorum bu karışımın kilogramı ne kadardır? Buraya az önce 48 ve 108 diye hesaplamıştım. 12 çarpı x bu kadar kolay. 156 eşittir 12 çarpı x. Her iki tarafı 12'ye bölerseniz burası gençler ne yapar? Bu karışımın fiyatı 13 liraya gelmiş olacak ona. Bu kadar. Devam edelim. Benzer bir sorumuz daha var. Kilosu 20 lira olan 18 kilogram fasulye ile kilosu 30 lira olan x kilogram fasulye karıştırıldığında yeni karışımın kilosu 25,5 lira olmaktadır. Buna göre yeni karışım kaç kilogramdır? 18 kilogram fasulye almış ve kilogramı ne? 20 lira. X kilogram fasulye almış ve kilogramı ne? 30 lira. Toplamda 18 kilogram bir türden, cinsten, X kilogram başka bir cinsten fasulye alıyor ve bu karışımın kilogramı şöyle ondalıklı yazalım, 25,5 liraya denk gelmekte. Bana eksi soruyor. Ben ufak bir sadeleştirme yapacağım. 5'e böleceğim. 51. 5'e böldüm 2. Şu şöyle yazabilirsiniz. Hatta şöyle çarparak yazalım. 18 ile 20'yi çarpalım. 360. Burası da 30x. Burayı da düzenlersek 18 artı x çarpı 51 bölü 2. Karşı tarafı tamamen 2 ile çarpacağım. 720 artı 60x. Burada da 51'i dağıtalım. 51 kere 18 ne yaparmış gençler? 918 yapıyormuş. 51 kere x dağıttım. 60x burada kalsın. 51x yanına gelsin. 918 de kalsın. 720 de yanına gelsin. Burası 9x. Burası 8, 9, 198 mi yapıyor? Her iki tarafı 9'a bölersek x ne kadarmış?
22 kilogram. Ben kilosu 30 lira olan fasulyeden 22 kilogram almışım. Yeni karışımın kilosu soruluyor. 22 kilogram bundan aldım. 18 kilogram başka bir fasulyeden aldım. Yeni karışımın kilosu 40 kilogram yapar. Devam edelim gençler. Evet, bir başka sorumuz. Kilogramı 2,5 liraya alınan nohut ile kilogramı 3,5 liraya alınan nohut karıştırılarak 40 kilogram karışık nohut elde ediliyor. Güzel. Karışık nohutun kilogramı 3,2 liradan satılırsa kar ya da zarar edilmeyecek. Bu ne demek? Yani aldığım fiyata satıyorum. Kar da etmiyorum, zarar da etmiyorum. Buna göre karışıma kilogramı 2,5 lira olan nohuttan kaç kilogram katılmıştır? Şimdi ben 2,5 liraya aldığım nohuttan kaç kilogram aldığımı bilmediğim için ona x diyorum. X kilogram almış olayım. 3,5 liradan da toplam 40 kilogram karışım olduğuna göre 40 eksi x kilogram almış olayım. Toplamda ben hepsini 3,2 liraya satıyorum. Kaç kilogram karışım var? 40 kilogram. Şimdi gençler hepsinde şöyle düşünün. 25 bölü 10, 35 bölü 10, 32 bölü 10. Yani hepsinde payda da 10 olduğunu düşünün. Ya da şöyle yapayım size, yanlış anlaşılma olmasın. Burayı da yazalım. 35 bölü 10. Yani aslında virgül yokmuş gibi davranabilirsiniz. Onu demek istiyorum normalde. Şimdi bütün paydalar 10 ya. Onlar yokmuş gibi düşünün. Payda yokmuş gibi hesap edelim. 25x. 35 ile de 40'ı çarparsam 35 ile de x'i çarpıyorum. Eksi 35x. 32 ile de 40'ı çarpıyorum. Evet, yani bu şekilde demek istedim. Payda yokmuş gibi düşünelim. Burada 1400 kalsın. 1280 de yanına geçsin. Eksi 35x karşıya, 25x de karşıya geçsin. Ne olur burası? 120 eşittir 10x olur. Her iki tarafı 10'a bölerseniz demek ki ben kilogramı 2,5 lira olan nohuttan ne kadar almışım? 12 kilogram. Çünkü ona x demiştim fark ettiyseniz. X'i soruyordu bana. X'i de zaten 12 kilogram olarak hesap ettik. Devam edelim. Benzer bir sorumuz daha var. Kilogramı 1,5 liraya alınan mercimek ile kilogramı 3,5 liraya alınan mercimek karıştırılarak 60 kilogram karışık mercimek elde ediliyor. Karışık mercimeğin kilogramı 1,8 liradan satılırsa kar ya da zarar edilmeyecektir. Az önce dediğim gibi yani aldığım fiyata satıyorum.
Aldığım fiyatla sattığım fiyat birbirine eşit olmak zorunda o yüzden. Buna göre karışıma kilogramı 1,5 lira olan mercimekten kaç kilogram katılmıştır diyor bana. Şimdi ben kilogramı 1,5 lira olan mercimekten x kilogram almış olayım. Aynı tarz soru. Kilogramı 3,5 lira olandan ise toplam 60 kilogram olduğu için 60 eksi x kilogram alayım. Satarken de kilogramını 1,8'den satıyorum. 8 liradan satıyorum. Kaç kilogram satıyorum? 60 kilogram değil mi? Bu kadar. Hesap edeceğiz. Bakalım. Dediğim gibi aslında bakın bu sefer hiç bölü 10 yazmayacağım. Burayı 15x gibi düşünün. Burayı 35 ile 60 çarpalım biz size. Kaç yapıyormuş? 2100. 35 ile x'i çarpıyorum. 18 ile de 60'ı çarparsak burası da 1080 yapar. Az önceki yazdığım gibi de yazabilirsiniz ama dediğim gibi hepsine sağdan bir basamak olacak şekilde virgül kullanıldığı için virgül yokmuş gibi düşünebildim. Ya da az önce yazdığım gibi bölü 10 bölü 10 şeklinde yazın, paydalar yokmuş gibi düşünün, aynı şey zaten. 2100 burada. 1080'i sola atıyorum. 35x'i karşıya, 15x'i de karşıya atıyorum. Burası 20x yapar. Burası da gençler kaç yapar? Sıfırlar gitsin şöyle. Yani 2x eşittir 102. Her iki tarafı 2'ye bölerseniz kaç kilogram almışım? Ben zaten kilogramı 1,5 lira olan mercimekten kaç kilogram katılmış diye soruluyor. Ben buraya baktığınızda ona x demiştim zaten. Gördüğünüz gibi 51 kilogram katılmış. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.